Bir soru yakar durur beni. Yıllardır bir hançer gibi ruhumu kanatır. Sanki gizli bir günah gibi kalbimi köreltir.
Dirsek çürüttüğün rahlelerde, ezberlediğin kitaplarda cevabını bulamadığın ne ola?
İlk gençlik yıllarımda medrese tahsili için gittiğim Cürcan'dan evime dönerken kervanımıza eşkıya saldırdı. Ve eşkıya Cürcan'da derslerde aldığım tüm notlarıma ve kitaplarıma el koydu. Kitaplarımı almak için yalvardığımda bana söylediği bir söz kalbime hançer gibi saplandı. Demek ki kitaplarını elinden alınca okuduğun bunca şeyden geriye hiçbir eser kalmıyor. Söylesene bu nasıl bir ilimdir ki onu senden bir hırsız çalabildi. Eve dönüp 3 yıl boyunca aldığım tüm notları, kitaplarımı ezberledim. İlmi tüm yağmalara karşı koruyorum sanmışım. Ne büyük aldanma. Üstadımız Cüveyni'den yıllarca ders okudum. Üstadımızı ahirete yolcu ettik. Herkes onun matemiyle yanarken benim kalbim onun kürsüsüne geçemediğine yanıyordu. Onca bilgi arzu ve aldanışlarıma engel olamadı. Eşkıyadan sonra şimdi de arzularımın benden çaldığı bilgi. Söyleyin efendim. Gerçekten benim olan, kimsenin benden çalamayacağı hakikate giden gerçek bir yol var mı?
Gel evladım. Şöyle bir avluya çıkalım. Hoş geldiniz Hacı Hazretleri.
Safa bulduk.
Cüveyni'nin emaneti Ebu Hamid Gazali ile halleşir idik. Temaşa gönlü açar diyor, avluya çıkalım dedik.
Meydanlar batınilere, akıl bulandıran sahte bilginlere kaldı. İlmin direği Cüveyni de ahirete göçtü. İmdi ahalinin zihnini daha da çok bulandırırlar. Ben de bu hususta sizinle hasbihal etmek için gelmiş idim.
Serin suyu hepimizi ferahlatan güzel bir kuyumuz vardır. Buyurun, ikram edelim, ferahlayalım. Sana zahmet, suyu çekesin evlat. Kova suyun içinde olduğu kadar, su da kovanın içinde olaydı, hepimizi serinletirdi. Şimdi kendini de bizi de susuz bıraktı. İlmimiz de İslam'ımız da bu kovaya ne çok benzer. Sormalı değil mi? Biz İslam'ın içindeyiz. Lakin İslam bizim içimizde mi? Hırsızın suçu var da ev sahibinin suçu yok mu oğul? Kapılar örtülse, kovuklar kapansa, iman kalbi doldurup sımsıkı sarsa, sorarım sana, kim çalar, kim çaldırır? Alimin ölümü alemin ölümü gibidir. Lakin alem sahipsiz değildir Hacı Hazretleri. Siz hakkı ayakta tutacak bir kalem ararsınız. Gazali ise can suyunu arar.
Hakla çarpan gönle şifa, hakkı yazan kaleme kudret, hakla kalkan kılıca nusrettir o.